Herkese selam arkadaşlar. Bugün Avatar World oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi bunlar karakterlerim. Sadece 3 tane karakter yapma hakkı var. Şimdi hemen karakterlerimizi yapmaya başlayalım. Bir tane anne, iki tane de bebek yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bebeğimiz olsun. Bir tane kundaklı, bir tane kundaksız bebek yapıyorum arkadaşlar. Bebek yapmaya bayılıyorum. Çok tatlı ve çok da kolay. Şimdi kaşlarını yapalım. Arkadaşlar buradan renk seçebiliyoruz. Ben tabii ki de şu ortayı seçeceğim. Benim saç rengimi diğer videolardan görmüşsünüzdür bu tonlarda. Şimdi arkadaşlar ağzına karar veremedim. Ben bu bebeklerin ağzına hiç karar veremiyorum ama galiba bu yapacağım. Ya da bu mu yapsam arkadaşlar, bu kalsın. Çok küçük bir ağız çünkü. Bu kalmasın arkadaşlar hiçbiri. Öyle sevmiyorum ben. En sevdiğim kız bebek saçı. Rengini yine koyu yapıyorum. Arkadaşlar şu iç çamaşıra bakın, çok tatlı. Ama arkadaşlar eğer ona pantolon giydirirsek o gidiyor. Şu kıza uygun bir tişört. Şu çilekli tişört olabilir. Şu da olabilir ama arkadaşlar aslında kışa giriyoruz. Şu da olabilir. Şu da olabilir. Şunu seçeceğim arkadaşlar. Bunun rengini seçebiliyoruz. Burada boya var. Oradan rengini seçebiliyoruz. Arkadaşlar hep elim kayıyor. Neden böyle oluyor? Bu mavi de kızlara uygun ama ben galiba su yeşili seçeceğim. Su yeşiline bayılıyorum. Şimdi ona uygun bir pantolon. Kışa uygun bir pantolon seçeceğim. Şu olur. Bu kızımız hayvan sever. Bakın botlarına ördekli ördekli botlar da giydi. Ama bence pantolonu onunla uymadı. Hemen ona uygun şu yeşil pantolonu seçebiliriz. Bir tane ona erkek kardeş yapacağım. O da böyle kundaklı olsun. Çok tatlı. Şu gözlerine bakın. Çok narin bakıyor bize. Bakın erkek olduğu için bir gözleri biraz kırpsın, daha yeni açmış gibi. Bu erkek. Arkadaşlar gözü pembe gibi görünebilir ama aslında pembe değil. Bilginiz olsun. Saçları tabii ki de siyah olacak. Yani bu bir güzel bir bebeğe benzemiyor. Bu Bence bu olur. Şaşırmış. Hayata daha yeni başladı çünkü. Böyle. Arkadaşlar erkek çocuk bu. Saçı daha yeni çıkmamış bile. Belki şu olabilir. Ama galiba ben kesinlikle bunu seçeceğim. Çünkü çok güzel. Sizce de beğenmediniz mi? Arkadaşlar burada saç rengi yapabiliyoruz. Burun istemiyorum. Yine burun istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu hiç istemiyorum. Bunda bir erkek kundu. Aa, şuna bakın. Çok güzel oldu. Ya abla kardeş ne kadar tatlılar. Benim de böyle bir kuzen kardeşlerim olsun isterim. Arkadaşlar benim kuzenlerim benim isteyeceğim kadar küçük değil. Mesela daha yeni doğmuş değiller. Ya da onların doğum anını ben görmedim. Neyse. İşte bir anneye bu hiç yakışmaz. Şimdi göz rengi bu olsun. Ela gözlerine bayılıyorum. Bildiğim üzere Ela gözleri renk değiştirebiliyormuş. Annemizin saçı biraz daha koyu olsun. Bu biraz cadı ağzı. Bu o çok uygun bu annemiz için. Bence bunları gerek yok arkadaşlar. Annemiz böyle güzel zaten. Anneme şöyle bir saç mı yapsak? Arkadaşlar ben bu saçlar konusunda çok kararsız kalıyorum. Neden ya? Yapayım şimdi ben bunu. Ay. Bu anne saçı değil. Ya ben galiba bunu seçeceğim. Çünkü en sevdiğim ön saç modeli bu. Yarısı şöyle büyük, yarısı küçük. Hızlıca anne karakterimizi de yapalım. Ben örgü saçı çok seviyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel oldu annemiz, değil mi? Arkadaşlar ben anneye şapka takmayı istemiyorum. Neden istemiyorum? Ben de onu bilmiyorum.
Yine buradan bir şey takmayacağım. Ben olsam anneme ne takardım? Bunu istemiyorum. Böyle bir uyumlu, şöyle güzel, sade bir gömlek. Şu renklerde olabilir. Diyordum yeşili çok seviyorum diye. İşte yine su yeşili. Sevdiğimin kanıtlarını gösteriyorum. Başka ne yapabilirim arkadaşlar? Bir de şuna bakalım. Bakın bence bu yakıştı. Biraz da olsun yakıştı. Bunu yakıştıramadım arkadaşlar. Yakıştırıyorsanız yorumlara yazın. Yaparım. Yaparım. Yani ben beğenmiyorum diyemeyeceğim. Emin olamıyorum. Arkadaşlar şu siyah ayakkabıları seçeceğim. Zaten bu vardı biliyorum. Evet arkadaşlar. İşte karakterlerimiz. Uy, çok tatlı oldular. Şimdi bizim annemiz bir villada otursun. Bakın arkadaşlar ben böyle bir üniversite yaptım ama içine neden giremiyorum? Ya arkadaşlar içine girmeyi çok istiyorum. 2 tane kapı koydum. Neden giremiyorum? Girdim mi? Hayır, parka girdim. Şuradaki parka girdim arkadaşlar. Giremiyoruz. Neden? Bana girmenin yolu var mı? Söyler misiniz? Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Şimdi burada yeni aldığım bir paket vardı arkadaşlar. Arkadaşlar işte şu yıldız bölümünde bakın. İşte burada. Böyle bir şuraya koyabiliriz. Çalışma sandalyesi. Tam burada çok güzel durabilir. Şu masaya bakın. Çok güzel. Uy, yerim ben arkadaşlar. Bu paket 200 elmas. Alabilirsiniz. Ben aldım. Böyle çalışma eşyalarının olduğu tatlı mı tatlı bir paket. Şu çantaya bakın. Ben de böyle bir çantam olsun isterdim. Peki siz? Not kağıdı. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Aa, kalemlik. Şu kalemlerin hepsini, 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 hepsini alıyorum arkadaşlar. Keçeliler mesela burada kalsın. Şu süslü de burada kalsın.
Ama diğerlerini nerede arkadaşlar? Okul kalemliği. İşte okul kalemliğine koyalım. Bunlar da okula götürdüğü kalemleri. Böyle bir defter. Hesap makinesini şuraya koyalım. Arkadaşlar bu neden oluyor? Bana söyler misiniz? Saat. Ay arkadaşlar. Ne oluyor böyle? Arkadaşlar şimdi galiba ben şu çantayı da koyacağım beslenme. Bir tane de laptopumuz var. Şuraya koydum. Şöyle koyalım. Arkadaşlar ben şu kıyafetleri alıyorum. Daha evimi tamamen düzenlemediğim için şu köşeye koydum. Sonraki videomda düzenleyişini de yaparım sizle. Hatta sonra ev turu vlog bile çekeriz. Ne oluyor böyle? Arkadaşlar ne oluyor? Her şeyin yönü değişti. Şok oldum. Arkadaşlar odamızı bitirdik. Karakterlerimizi de getirelim. Bir tane daha var. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda Avatar World karakterlerimiz evinin devamını düzenleyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.